Daha önce psikopat bir komşun oldu mu? Belki olmamış olabilir ama bu oyunda görebileceğiniz en psikopat komşuyla birlikte olacağız. Ve ben de bugün bu komşunun gizemini çözmeye ve araştırmaya çalışacağım. 1000 like gelirse bu oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben şimdiden bunu aldım vallahi, bir gerildim, başlayabiliriz yavaştan. Birinci bölümdeyiz. Top hareket ediyor. Bu oyunu çok eskilerden oynamıştım. Oyun değişmiştir tabii, ben hatırlamıyorum şu an neyin olup olmadığını. Sadece psikopat bir komşumuzun olduğunu hatırlıyorum. Bizim eleman bu. Topun peşinden koşuyor. Ve komşunun nerede olduğunu göreceğiz şimdi. Aha, kontrol bende, tamam. Buralarda psikopat bir komşu var. Hemen seni alıp evimize mi gidiyoruz? Nereye gidiyorsak gidelim. Al şu topunu artık kardeşim. Ne yapıyorsun yolda ya? Aha. Komşu bir şeyler çevirmeye başladı. Bağırma sesleri geliyor. Bak kesin birini sakladı oraya. Öldürüyor mu oğlum? Ne yapıyorsun? Komşu bir şeyler yapıyor. Aha, gördü bizi. Geliyor. Oğlum geliyor. Nereye gidiyorsun? Bu evi hatırlıyorum. Arabayı da hatırlıyorum. Gizlice bakıyoruz. Hala bağırıyor. Komşu pişmanlıklar içerisinde bizi keşfetti. Kaç. Lan kaç. Kaç. Geldi. Kaçamadık. Ne oluyor lan? Anahtarı buraya koydu. Tamam şimdi dur. Bağırma artık, dur bir. Yukarıda bir oda var. Mavi bir sehpa, üstünde bir anahtar var. Onu bulmaya çalışacağım ilk olarak. Benim çocuk nerede? Dövdün mü lan benim çocuğu? Komşu orada evinde. Burası bizim evimiz herhalde, değil mi? Tamam, kapıyı bir açalım. Burada çok oyalanmayacağım. Direkt komşunun evine doğru bir gidelim yavaştan. Bu arabanın bagajına bir bakalım, bir şey olabilir. Kilitli. Burası açılıyor. Bu araba çalışmıyor. Çünkü çitlere çıkmış zaten, nasıl çalışsın? Bak şurada bir şey var. Bu şekilde çıkarsam çıkabilir miyim en üstte? Çıkarım. Ama bunun üstüne de bir şeyler koymam gerekecek. Tamam. Hallederim ben onu. Şuralarda arkadaşlar. Yürüyor. Kesin duymuştur var ya bu beni. Burayı açmam gerekecek. Bak gördü beni. Kaç! Tamam, neyse ki çok hızlı koşamıyor arkadaşlar. Bu bir salak bir komşu ama bir şeyler fırlatabiliyor. Buradan gelebiliyor mu? Gelemiyorsun değil mi? Hop! Gelemiyorsun değil mi? Hayırdır? Komşu bak sen oralarda bir şeyler çeviriyorsun. Çöplerde bir şey var mı? Şimdi sen atmışsındır da. Her şeyi alabiliyoruz ya, sıkıntı yok. Her şeyi arkadaşlar, aklınıza gelecek her şeyi alabiliyoruz, onun için rahatça hallederim gibi. Komşu yok gibi. Yardır. Yardır. Al şundan bir tane. İki tane kutu aldım. Şuralarda bak, bize yakın olduğunda böyle örümcek hisleri gibi bir şeyler oluyor. Gözlerimiz falan kararıyor bizim.
Çatıya çıktım. Vallahi çıktım arkadaşlar. Hayır ya, eğimi veremedim. O eğimi versem var ya çıkarım ben oraya. Şöyle yapacağım. Sanırım sesten duymuyor arkadaşlar bu komşu. Çünkü hiçbir şey yapmadı. Hayır! Yakalama beni.
Ne oluyor lan?
Lan hayvan herif, dur bir dur. Buraya gelebiliyor musun? Oha! Oha! Süpürge müpürge ayıp oluyor, ayıp oluyor, ayıp oluyor. Komşu, komşu komşuya bunu yapar mı? Tekrar deneyelim. Bir can sınırımız da yok. Gel kafana bir şey atacağım senin. Ha, yatağına yattı. Beni görmezsin herhalde. Horlaya horlaya uyuyor. Tamam sen orada uyu komşucum. Çık hadi çık. Uyanacak şimdi. Al lan şunu. Al lan. Al lan. Kalk.
Ne oluyor lan?
Girsin evine. Acele etmeyelim. Halledeceğim ben. Yardır şimdi. Şimdi yardır. Tam yukarı çıktı herhalde. Bizim kollar ne ya? Git sen bir spor salonuna yazıl oğlum. Bu zarganalık ne böyle? Tamam çıktık. Güzel. Tamam. Şöyle bir çapraz atlama yapalım. Bu da çok güzel. Yukarı geleceğim mi? Altta gizli bir geçit var gördüğünüz gibi. Komşuyu şu an deli ediyorum. Bunlarda bir şey saklıyor mu bunlarda? Bir alalım arkadaşlar. Belli olmaz. Bu bir şey saklar. Al şöyle. Aha. Tamam. Şimdi şunları da al. Ben alabileceğim her şeyi alıyorum. Al komşu bak dışarı bir şeyler atıyorum. Git oralara git. Anahtarlar var. Tamam bir tane anahtarım var. Bu nerenin anahtarı bilmiyorum. Arabanın anahtarı çünkü yukarıda semboller var. Bu altta bir şeyler yapıyor. Arabanın anahtarını aldık arkadaşlar. Tamam. Pervane ne işe yarayacak? Fırlatıyor mu bizi? Şimdi ben şöyle yapacağım. Alta gideceğim, arabayı inceleyeceğim. Zaten buraya çıkış yolunu öğrendik arkadaşlar. Çıkarım tekrardan. Şu arabayı bir açalım bagajını. Bunu almamız gerekiyor. Tamam. Şöyle koyalım bunu. Şimdi bu mıknatısla biz bir şey alacağız. Bir anahtar alacağız. Bir şey yapacağız. Bu bunun şeyi arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim ben size. Bu tuzak muzak kurmamış değil mi? Kurabiliyor. Böyle yetenekleri var bunun. Komşu neredesin? Gir eve. Burada bir anahtar var. Lan Allah kahretsin ya. Nereye geldim ben? Bir tane koridora geldim. Sanırım komşunun geçmişine gidiyoruz burada. Evet. Bak bu komşumuz, arabası bu kaza yapan arabası. Yaralana yaralana gidiyor. Bir arabayla vuruşmuşlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendini zar zor arabasına attı. Komşu ne oldu be? Vicdan azabı çekiyor arkadaşlar bu. Kaza yaptı ya. Yapacak bir şey yok. Şuradan atlayıp yardım edeyim diyeceğim. Gidemiyorum da yanına. Bunları da alamıyoruz. Evet, komşumuzun burada geçmişine ışınlandık. Bir baktık neyi var neyi yok diye. İtemlerimizi almıyor bak. İnsaflı bir komşu arkadaşlar. Bir şey diyemem şimdi. Buraya girdi. Tamam sen oraya gir, ben şuraya bir bakıvereyim. Ben bu adamın sakladığı şeyleri bulmaya çalışacağım şimdi. Neler saklamış olabilirsin sen? Gir buraya. Geldi. Burada. Bu koridorda dolaşıyordur şu an. Yokum burada, yokum. Yokum. Sen karıştırmışsındır. Delirdi bak, delirdi. Geri çıkalım. Çok sinirli şu an. Geldi geldi geldi.
Yardır. Tamam dur, televizyonun yanındayım. İnşallah görmezsin. Neredesin? Koridorda şu an. Tehlike gittiği gibi çıkacağım arkadaşlar. Bekliyorum komşumuzu. Ya yeter lan. Arabanın şeyine de ihtiyacım kalmadı. Lan! Lan! Senin üstünde atacaktım onu, yapacaktım bir şeyler. Keşfime kaldığım yerden devam ediyorum. Burada en yukarıya tavana çıkmam lazım. Tavanda bir anahtar vardı hatırlıyorsanız. O anahtarı almamızı istiyor oyun zaten bizden. Şöyle bir evini araştırayım komşu senin. Televizyona mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun yine? Senin odanda bir şeyler vardır. Odan sonuçta. Hususi şeyler falan saklarsın. Bir tane bile bir şey bulsam yeter ya. Girdim yatağının altına buraya gelir diye. Dışarı çıktı değil mi? Şu an bahçede dolaşıyor bu. Her yeri de kontrol ediyor biri var mı yok mu diye. Bu da paranoyak. Bak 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 nasıl geliyor. Tamam böyle çıkılıyor. Tamam açtım açtım. Girdim. Bir sıkıntı kalmadı. Şimdi bak şurada bir cam var, tamam mı? Tam karşı tarafta. Bak şurada da bir anahtar var. Gizemi çözeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz. Musallat oldum. Oha! Bug'a girdi oyun. Ne oluyor? Dur. Bir şeyler var mıdır bunların altlarında? Şu an ben bir şey göremedim açıkçası. Tamam, kapıyı açtık. Bundan sonra buraya gizli yol yaptık. Yukarı çıkartan bir düzenek var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak orada ben gördüm. Ne oluyor lan, etrafı yıkıp yıkıp geliyor. Bari saklamaya dair bir şeyler de olsun. Oğlum bir dur ya! Buraya bir kule mi yapsak? Bir şey yapsak değil mi buraya ya? Biraz işsizce olacak da ben bir deneyeyim ya. Yani içimdeki merak gitsin diye yapıyorum şu an sadece. Buradan başlayacak, tamam mı? Bulabildiğim tüm kutuları oraya yığacağım. Komşu bizi yakalarsa yakalasın. Biz inşasını yapacağız bunun. Daha var gibi, yolumuz var daha. Fena değil ya. Sanki çıkarız arkadaşlar. Hem de biraz parkur isteyen bir olay olacak bu. Öyle kolayca yapamayacağız. Geliyor yine. Şuradaki kartonları da alayım bari de öyle götür beni. Al şimdi götür. Domates falan atıyor. Neyse sen götürme, ben bir kaçayım. Bulabildiğim tüm kartonları yukarıdakiler de dahil olmak üzere buraya getireceğim arkadaşlar. Bu benim yukarıya çıkış kulem olacak. En azından bu videoda bunu deneyeyim, olmazsa zaten siz de bu videoyu severseniz devamını çekeceğim. Neredesin lan? Hemen sen niye beni hemen görüyorsun ya? Ya niye domates atıyorsun ya? Ver, anahtar vardır sen. Aa sen sınırın dışına çıktın ama. Komşunun hikayelerini görmeye geldik. Ne hayat hikayen varmış senin. Aha. Gömü yapıyor. Dev komşu. Komşu ben burada yokum. Gel lan. Lan! Şimdi buradaki tüm kutuları aşağıya fırlatıyoruz abicim. Bunların hepsini atıyorum arkadaşlar komple. Senin deponun hepsi aşağı iniyor komşucum. Güzel güzel, kapının önü kargo yığınına dönmüş. Ben her şeyi götürdüm buradan komşu var ya. Kendimi de en son aşağı atlıyorum. Bak gördün mü ha ama. Senin sınırlarında değilim, buraya gelemezsin. Varsa bir şeylerini alayım. Kargolara mı bakacaksın? Postana mı bakacaksın? Var mı bir şeyler? Bak bakayım bir.
Oo reis akrobatik de bir de. Kulemizin inşaatına bakalım. Fena gitmiyoruz arkadaşlar ya. Yapacağız, olacak bu iş. Lan ne yapıyorsun? Kutularıma vurma, o kutular bana lazım. Oha! Hile açtı komşu arkadaşlar, zıplıyor falan bir şeyler yapıyor. Lan ne vuruyorsun kutuları oğlum? Ayağının altında dolanıyor diye vuruyor. Şu an fena gitmiyoruz ya, devam. İnşaata devam. Hiç durmadan çalışmalarımıza devam etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu komşu burada gitmiyor işte. Burada takılıyor. Sonraki bölümlerde ben o yukarı çıkış kısmının artık ayrıntılarını bulmaya çalışırım. Böyle kutularla olacak iş değil. Bak bir Mario gibi bir sağa zıplıyor, bir sola zıplıyor. Ben anlamadım bunu.